Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz ben bir haftada 5 kilo nasıl verdim? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle kullandığım ürünlerden bahsedeyim sizlere. Şimdi Herbalife'ın öğün yerine geçen besleyici shake karışımını ben kahvaltı niyetine kullandım. 2 ölçek kullandım ve toplamda ben kahvaltıda 216 kalori aldım. Yani normalde atıyorum ben tost yemiş olsaydım 500-600 kalori almak yerine bu shake karışımı ile ben 200 kaloriye indirdim ve 200 kalorilik bir kalori açığı bıraktım ortaya. Daha sonradan yine normal çay içmek yerine Herbalife yine bitkisel konsantre çayını kullandım. İçine şeker atmadım. Normalde ben şekerli çay kullanıyorum. Ama içine şeker atmadan ben bu konsantre çayı kullanarak oradan da bir kalori açığı oluşturdum. Ve bu yağ yakmaya yönelik içerisinde kafein bile bulunan enerji, yağ, doymuş yağ, karbonhidrat, şeker, lif, protein, tuz içeren bir çay bu arkadaşlar. Bunu kullandım ve bunun da etkisi oldukça büyük bu çayın. Bunu ben kahvaltıdan sonra, yani besleyici shake'ten sonra 2 bardak olarak kullandım. Yine su içerek de toksinlerin atılmasına fayda sağlıyor bu çay. Yine arkadaşlar bir farklı üründen bahsedeceğim sizlere. Herbalife'ın yine aloe vera konsantre içecek arkadaşlar. Bunu da ben 1 litre suya 2 kapak şeklinde karıştırdım ve bunu da yine öğle arasında, yani kahvaltımı ben besleyici shake ve çayla yaptım. Öğlende Herbalife'ın konsantre içeceğiyle, aloe veralı konsantre içeceğiyle su içerek geçiştirdim. Ara öğünlerde yine yumurta, atıyorum kalorisi düşük, salata, yoğurt gibi ürünler kullandım, besinler kullandım. Yine bu benim kilo vermemde oldukça etkili oldu. Şimdi arkadaşlar ben size bu ürünleri yakından göstereceğim. Ve bu ürünlerden bahsedeceğim. Nasıl kullanılır bunlardan da bahsedeceğim videonun ilerleyen zamanlarında. Arkadaşlar bu aloe vera içeceğini nasıl kullanırız? Şu şekilde kahvaltımızı biz şu aşağıdaki öğün yerine geçen besleyici shake ile yaptık. Daha sonra konsantre çayımızı arkasından içtik. Daha sonradan biz bol bol su tüketmemiz gerekiyor. Yani bunu 1 litre suyla Herbalife aloe vera içeceği 1 litre suyla karıştırıyoruz ve o 1 litre suyu da içiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Yani sabah şu besleyici öğün yerine geçen besleyici shake, ardından konsantre çay, ardından konsantre içecek. Herbalife'ın Omega 3 balık yağını kullanabilirsiniz. Bu da oldukça faydalı. Omega 3 içeriyor arkadaşlar. Bağışıklık sisteminiz oldukça güçlenir. Yani tabii ki bu öğün yerine geçiyor ancak yediğiniz yemeğin yerine geçmez. Sadece öğünü geçiştirmek ve tok tutmaya yarayan bir ürün olduğu için Herbalife yine siz yeterli beslenmeniz gerekiyor. Akşam yemeğinde yine kalorinize dikkat edecek düzeyde besleyici ürünler tüketmeniz gerekiyor. Fast food tüketmemeniz gerekiyor. Ekmeği az tüketmeniz gerekiyor ya da hiç tüketmemeniz gerekiyor. Yağdan uzak olmanız gerekiyor. Şekerden uzak olmanız gerekiyor. Bunları dediklerimin hepsini yaptıktan sonra yine siz bu balık yağını kullanabilirsiniz. Balık yağı sizi acıktırabilir. Bu tabii omega 3 çok faydalı bir besin ama acıktırabilir. Siz yine açlığınızı hıyar yiyerek, ne bileyim domates yiyerek geçiştirebilirsiniz. Bu şekilde benim kullandığım ürünler bu şekildeydi. Ben bu şekilde zayıfladım. Yine yorum kısmına yazarsanız sormak istediğiniz soruları ben sizlere yardımcı olurum sevgili dostlar. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek dileyince. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.